İnşallah bak tenin ne güzel Allah.
Bir de irinti yok burada oğlum.
Hayvanlar,
Hı.
işte o bu bat, aklına gelen şeyleri.
Ha, öküz çiftinde sürüyormuşsunuz o zaman siz.
Ha, bu tarlalar hep şimdi orman oldu. Her tarafı biz öküzünü ekerdik böyle öküzünü.
Şeyi soruyor sana.
Gübre de yok o zaman.
Bu ye diyemedi ya.
Gübre de yok. Bu hayvan gübresi kullanıyoruz. Bir ay böyle öküzüne tarlaya şey çekerdi babam rahmetli. Bu hayvan gübresini götürüp dökerdi.
Anlattır onu bir daha anlattır sen.
Buranın buğdayı ovadaki yetişen buğdaydan
Kat kat kaliteliydi.
3 kilo fazla gelir.
Bayağı.
Hayvanı da fazla gelir.
Kırmızı buydu oğlum burada.
Ha.
Ata, ata buğdayı değil mi o? Ata buğdayı.
Ha, ata
Ata
Tabii.
buğdayı, kırmızı buğday, ata
buğdayı.
Koca buğday ekiyormuştur.
buğdayı, koca buğday.
Koca buğdayın tohumu var bende.
Ya getir de biz ekelim ondan ya.
Bak sana onundan tohumdan ben getiririm. Ben de koca buğday tohumu var. Ta denizden getirttim.
Ya şimdi devlet topluyor eski şeyleri de. Ama ne kadar
Bana Denizli bir arkadaş sağ olsun Mustafa Ök getirdi. Üret bunu dağıt diye. Ee, sana o koca buğdayın tohumdan getireceğim ben. Şimdi dedin ya buradaki buğday da ağır oluyordu.
eski şeyler
Hayvanın da kilosu da ağır oluyor diyorsun.
kilosu da ağır olur. Hem çok kaliteli et olur.
Bunun nedenlerinden biri ne biliyor musun? Burası orman içinde. Negatif iyon fazla burada. O negatif iyon insanlar için önemli. Bak sen ben seni 55 yaşında falan anca dedim 64 yaşındasın sağlıklısın.
Ben de 55 sandım.
4 yaşındayım Allah'a şükür.
Maşallah.
Ben de 55.
Sigara içiyordum biraz önce.
Ee, fıtıktan ameliyat oldum bir ayı geçti.
İçiyor.
Geçmiş olsun.
Yıkıyordu.
Ee, tahlillerim hiç çok güzel çıktı. Hem ameliyatın yeri bir gün ertesi gün kaynadı. Bir günde kaynadı yani.
Hey gidi hey. Koca yörük hey.
Bu adam da bak sen ameliyat yapıyorsun değil mi?
Yapıyorum.
Bak düşün yani bu adam Almanya'da ürolog ameliyat yapıyor. Ya o, bu adam şaşırıyor bak yani.
Bir günde kaynadı mı?
Bir günde başladı gidişmeye. Doktor geldi baktı.
Benim de öyle oldu.
Dedi amca sen çok temiz havalı bir yerde yaşıyorsun dedi yani. Bir günde bıçağın yeri kaynamış.
Şimdi
Normalde kaynama süresi ameliyatlarda 7 gün ile 14 gün arası. 7 gün ile 14. En iyi ihtimal. En
Ha.
Biz ameliyat olduk mu
iyi ihtimal 7-8 günde.
Günde.
ertesi gün gidişiyor bizim
Bir hafta.
He.
yaralar.
Ama sen bak bir günde kaşınmaya başlamış.
Yani bir günde kaşındı yani. Hatta
çünkü hemen hücreler üremeye başladı.
Hemen hemen.
Hücre üremesinden dolayı kaşınıyor.
Hemen çoğalıyor hücre.
ondan sonra tahlillerim çok temiz çıktı. Şekerim, kolesterolüm şaşırdı.
Şaşırdı mı?
Hiçbir şey yok.
O da sordu mu abi dedi kaç yaşındasın demedi mi sana?
Dedi, dedi, dedi. Yani tahmin etti.
Tahmin etti.
Tahmin etti dedi. Çok temiz bir havalı yerde yaşamışım şimdiye kadar dedi. Onun çok
Bakın bu adam 64 yaşında.
şeyi var dedi.
Bizim tansiyonumuz ben yükselmiyordu, benim düşüyor.
Şehirde olsaydı kocaman göbeği olurdu. Bir poşette ilacı olurdu. Bir elinde de çanta.
Açlık şekeri düşüyor açık.
Hiç ilaç kullanmadım ömrü hayatımda. Fakat he,
Maşallahınız var teyze vallahi. Vallahi.
Burada yaşıyoruz canım.
yalnız beslenmek de çok önemli bu sağlıkta.
Bir sigarası var, içkisi yok, kumbarı yok.
Tıka basa yemeyeceksin abi.
Onu zaten hep
Günde üç ekmek yiyor, yuka yiyor.
He, tıka basa yemeyeceksin.
Ama onu zaten öyle yapmıyor musunuz abi? Çocukluğunuzda doyabileceğiniz kadar doğa veriyordu size.
Fazlası israf zaten doğru da olmaz.
Fazla yok. Ha, ısra, ha, ısraf olmaz köylerde.
Onu bunu yemez.
Israf hiç olmaz da.
Gitsin
Doyacak kadar.
Ha.
çarşıya gitsin orada ekmek yemeden gel. Hem yi hem bir şeyler gel. Aa, oradan hakkını yiyor gibi oluyor diye yemeden gel.
Şimdi
Bak o da bak önemli bir ahlak. Bak.
Çocuklar varı kandı.
Bak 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 teyzen dediği çok
evet.
Ha, çocuklar olmadan yiyemem.
önemli. Bak çok önemli bir şey bu.
Evde aç
Kültür.
Şimdi bizim burada öyle bir şey de karpuzu kesersin ortasının en güzel yeri var ya.
gelidin.
Özü özü.
Orasını hiçbir zaman babalar yiyemez. Sanki onu yese haram yemiş gibi hisseder. <laughs> İlla çocuklar yiyecek onu.
Çocuklar yiyecek.
Çocuklar yiyecek onu evet.
Doğru.
Bu öyle de yemeden
Ben de öyleyim
Biz de öyle yetiştik.
gelidin evvel çocukları kandı.
Ee, bizde de öyleydi hep.
Kültürümüz öyle.
Kültürü.
Neler çevre gittik.
Fakat kültürlerimizin çoğunu kaybettik. Bu bir.
Işıklı'ya geldik. Ben ekmek alıyorum.
Benim çocukluğumda şurada Sandıklı diye bir yer var.
Gitmiş ekmek arası yaptırmış oğlanla beni. Kocamamla.
Bir, duymuşsunuzdur.
Tabii.
Bir cadde vardı böyle. Komple keçeciydi orası. İşte kepenek yapardı, keçe yapardı.
Hı. Bilirim, bilirim. Evet.
Evlere yazmaya falan. Bir tane kalmadı.
Kalmadı. Usta yok.
Ha, usta yok. O bitti. Çanak çömlek işleri bitti.
Bitti.
Biz bakır bitti.
Bakır bitti.
Her şey naylona döndü.
Evet.
Ki
Halıcılık o zaten kalmadı.
bu da kalmadı. Şimdi
Yapıyor muydun teyze halı?
bu yapmıyordu. Annemgil dokurdu elde.
Dokur muydun?
Burada evlerde dokuyorlardı.
Dokurdu. O koyunların yünlerini boyadırlardı.
Sizin eski eski
Boyacı gelirdi bura. Galaycı gelirdi. Nalbant gelir.
eski çul heybe yok mu burada?
Nasıl hocam?
Eski çul heybe yok mu?
Var ya elde dokunmuş çullar çok da hiç kullanmıyoruz.
Baba
Orada yığılıyorlar.
burada yok mu? Ben o konuların uzmanıyım.
Burada yok. Burada yok.
Yok yok.
Heybede mi yok? Bir tane olsun.
Yok.
Heybe, torba var olanlar çok şey var. Sen söyle şunu.
Ama kullandığınız boya da kök boyası değil mi?
Kök boyası.
Sanayi boyası değil.
Tabii.
Ha, kök boya.
Çok boyası.
Şu palamuttan bile boya yaparlardı şunun meyvesinden bak.
Bakın kocaman meşe ağacı.
Baban kaç yaşında öldü Nuri anan?
90.
O anası da öyle.
Ay maşallah.
Anası 10 sene ben orada öleli.
Nurlar içinde yatsınlar. Hı hı.
Anası öyle bir kavga eden insanıdın.
Demli çam var mı abi?
Benden çok kavga ederdin. Bir ay
Normal olsun.
Normal olsun benim abi.
yattı hiç kavga etmedi. Dua etti hep.
Kaynana mı?
Kaynanam.
He.
Ondan ben rezil olmadım hiç.
Üzmedi seni.
İki ay yanımda yattı. İlik kanseriydin değil mi Nuri? Kan kanseriydi.
Kan kanseri.
Ama 105 yaşında.
İki ay benim yanımda yattı. İki ay bana dua etti. Sekiz çocuğumdan önce dedi. Naha senin nefesine baksın dedi. Sekiz çocuğun biri öldü. Yedi çocuk kaldı. Hepsinden iyi benim.
Nurlar içinde abi. Allah rahmet eylesin.
Çok dua etti emme. Hiç parasız kalmadım o öleli. Hiç yiyeceksiz sıkılmadım o öleli.
Ya o adamların belli bir doğrultusu vardı.
Çok dua etti ya. Ne bileyim ben dedim yat oraya bakayım. Ben aşağı gideyim derdin. Sen aşağı ne gideceksin bu ev benim dedim. Sen ne niyen onu? Yat oraya sen dedim.
Hani kepenek mepenek bahsettik de bazı şeyleri kaybettik bitti.
Bu ev benim dedim.
Kaybettik.
Rahmetli.
Buyur abi şeker kullanan varsa.
Buraya pek gelen olmuyordu ya. İyi gelmişsiniz.
Köy kahvesi falan var mıydı buluştuğunuz?
Vardı iki tane kahve verdi.
Şu evin altı kahveydin önü.
Benim çocukluğumda bir bardak çay beş kuruştu.
O bağın dibi bak.
Beş kuruş.
Beş kuruştu.
O eriyle bağın dibi. O beyaz evi.
İki tane kahve vardı.
Yaşlı toplanırdınız orada muhabbet, sohbet. Televizyon yok.
Tabii televizyon yok.
Sosyal medya yok.
Ama hep eskiler böyle oturdu. Genç kısmı böyle dinlerdi onu. Hep dinlerdi. Onlar ne derse hepsini dinlerlerdi. Ama şimdi bir bakıyorsun herkesin elinde bir telefon.
Hı hı.
Seni dinleyen yok.
Ama şimdi seni milyonlar dinleyecek.
Selam veriyorsun adama. Aleyküm selam diyor yüzüne bakmıyor.
Şey,
Doğru değil mi abi?
ava giderlerdi.
Ama şimdi bunun avantajlarını cevap şimdi senin bu anlattığını milyonlar duyacak.
Geyik vururlardı.
Milyonlar şey yapacak.
Geyiğe saymaya giderlerdi.
Ya teknoloji agam şimdi herkeste var bu.
Domuz hayramaya giderlerdi şey canavar.
Tabii.
Canavar.
Akşam oturamı onlardan konuşurlardı.
Ama benim demek istediğim ne biliyor musun? Yani şeyimizi kaybetmememiz lazım. Benliğimizi, özümüzü kaybetmememiz lazım.
Özümüzü kim?
Tamam telefonda oyna, telefonda et, oyununu da oyna.
O o
Ama her zaman değil. Her şeyin bir zamanı olmalı.
Şimdi
Şimdi bu bu muhabbeti, bu bilgileri, senden aldığımız bu bilgileri ve teyzemden aldığımız bilgileri hiçbir internet, hiçbir Google veremez. Veremez. Sizden birebir yaşadınız ya. Bak mesela şimdi yaşadıklarınızı anlatıyorsunuz bize. Bu bilgiler altın değerinde. Eğer hani özümüze dönelim diyoruz ya. Sizden öğrenerek anladık. Mesela o tohum konusu.
Tohum da öyle, her şey öyle dayı.
Mesela ata tohumu dediniz.
Her şey. He.
Çok kaliteliydi.
Her şey öyle.
Ve tekrardan bu öze dönme meselesi var ya çok önemli. Onun için soruyorum yani. Sonuçta bu bizim öz kültürümüz. Sizin bahsettiğiniz.
şimdi ben bir de şuna değinmek istiyorum. Ee, çoğu insana göre amcamız fakir değil mi? Şöyle bir arabası yok. Evleri bakıyoruz evler yıkık falan.
He.
Aslında bu adam çok zengin.
Dünyanın.